Arkadaşlar Brawl Stars'ı nasıl yapacağız? Ama ben bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani şey olması lazım. Girmesi lazım ama. Girmiyor arkadaşlar. Neden?
Arkadaşım senin kanalın ismi ne?
Çıkalım bakalım.
YouTube'a gir. Uf, telefon da çok karışık ya.
Benimki mi?
Hı.
Niye?
İsmin ne senin bakalım? Ne? İlknur Zeytin.
He.
İlknur Zeytin.
Evet arkadaşlar şimdi.
İlknur Zeytin.
Ya arkadaşlar bu ne diyor?
İlknur Zeytin yayın.
Evet arkadaşlar sizinle, sizinle canlı yayın yapıyoruz.
Arkadaşım sessiz ol. İlknur Zeytin canlı yayın. İlknur Zeytin canlı yayın.
Arkadaşlar bu.
Bekle arkadaşım.
Arkadaşlar acaba bunun birine mi basacağız? Yok, hiçbirine basmayacağız. Başka ne? Bu arkadaşlar. Pu pu pu.
İlknur Zeytin canlı yayın.
Pu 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 pu. Arkadaşlar bu ne diyor, benim haberim bile yok. Ben canlı yayını kapatacağım. Neden kapatıyoruz?